O zaman bütün yaşadığımız zahir ve batını hallerin hepsi de ne? Allah'ın birer lütfu. Biz bu konuda böyle iyice kendimizi bunu diktedelim. Ve hal manevi manada bir dervişin kendi iç dünyasında manevi derinleşmesine sebep olur. Bu sufiler için bu manada bu ama illaki zikrullah'ta görülen hal değil. Sufilik açısından yaşamış olduğu her hal. Burası da dahil, bu sohbet de dahil, zikrullah da dahil, namaz dahil buna, ibadetler dahil. Bunların hepsinde Sufi aslında kendi iç dünyasında derinlemesine duygu, derinlemesine deneyim ve bunun sonucunda derinlemesine bir tecrübe yaşar. Çünkü sufilik yolunda tecrübe çok önemlidir. Çünkü tecrübe o kimsenin, o şahsın birebir yaşadığı bir haldir.